Bakın süper, bakın budur, bakın star, bakın şudur. Bakın lider, bakın budur, bakın kral, bakın şudur. Bakın süper, buna denir. Bakın star, şuna denir. Bakın lider, buna denir. Bakın kral, şuna denir. Bakın süper, bakın budur, bakın star, bakın şudur. Bakın lider, bakın budur, bakın kral, bakın şudur. Bakın süper, buna denir. Bakın star, şuna denir. Bakın lider, buna denir. Bakın kral, şuna denir. Bakın Türkiye süper diyor. Bakın Türkiye star diyor. Bakın Türkiye lider diyor. Bakın Türkiye kral diyor. Bakın herkes süper diyor. Bakın herkes star diyor. Bakın herkes lider diyor. Bakın herkes kral diyor. Bakın dünya süper diyor. Bakın dünya star diyor. Bakın dünya lider diyor. Bakın dünya kral diyor. Bakın alem süper diyor. Bakın alem star diyor. Bakın alem lider diyor. Bakın alem kral diyor. Bakın kral herkes diyor. Bakın lider herkes diyor. Bakın star herkes diyor. Bakın süper herkes diyor. Bakın süper buna denir. Bakın star şuna denir. Bakın lider buna denir. Bakın kral şuna denir. Bakın süper, bakın budur. Bakın star, Bakın budur. Bakın lider, bakın budur. Bakın kral, bakın budur. Bakın süper, buna denir. Bakın star, şuna denir. Bakın lider, buna denir. Bakın kral, şuna denir. Bakın süper, bakın budur. Bakın star, bakın budur. Bakın lider, bakın budur. Bakın kral, bakın şudur.